O gün suçlunun idam edilmesi gerekiyordu ve aynı zamanda o gün kralın doğum günüydü ve o gün kimseyi idam etmek istemiyordu. Ama yıllık bağışlama kotasını da doldurduğu için bağışlayamıyordu da. Bu konuyu danışmanlarına danıştı. Danışmanlarından bir tanesi şöyle bir fikir verdi. Sayın kralım dedi, e, iki kağıt yazalım. Bir tanesine ölüm, bir tanesine yaşam. Artık mahkum hangisini seçerse ne çıkarsa bahtına dedi. Kral bunu kabul etti. Çok da adil buldu. Ve bunu hazırlama işini vezire verdiler. Vezir iki kağıt hazırlarken, bu arada vezir ölümü ve idamı seyretmeyi bayılan biriydi. Dolayısıyla kötü kalpli biriydi. Ve kağıtlardan ikisine de ölüm yazdı. Mahkum bunu gördü. Hiç ses çıkarmadı. Bir de gülümsedi. Ve zaman geldi. Mahkuma sunuldu bu kağıtlar. Sonrasında mahkum elini sallaya sallaya çıktı ve gitti, yani özgür kaldı. Vezir de şaşırdı nasıl oldu diye. Bu nasıl oldu sizce? Benim bir fikrim var. Fikirlerinizi de merak ediyorum. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim.